Alo.
Alo efendim?
Son birlikte pizzaya gideceğiz.
Aa evet, ben pikniği çok seviyorum. Hemen annem ve babama sorayım, tamam mı? Geri seni arayacağım.
Tamam.
Ah, papatya beni aradı. Birlikte pikniğe gitmek istiyormuş. İnşallah annem ve babam izin verir. Hemen onu onlara sormalıyım. Hop kalkayım. Anne, baba. Anne, baba. Efendim kızım. Şey anne. E, beni papatya aradı da birlikte pikniğe gitmek istiyormuş. Onunla birlikte pikniğe gidebilir miyiz? Hmm, şey Chelsea, onun için babanla da konuşmalıyız. Babacığım, lütfen papatya ile pikniğe gidebilir miyim? Ne olursun.
Sen çok istiyorsan gidebiliriz kızım.
Aa, teşekkür ederim babacığım. Birazdan papatya burada olur. Onu aramalıyım. Anne, telefonunu verebilir misin? Tabii ki Chelsea, al. Hop.
Alo.
Alo papatya, annem ve babam izin verdi.
Tamam mesela gidiyoruz. Görüşürüz. Matati de hemen arabaya esaya koyayım. Hı hı. Şuraya size arabaya koyayım.
Ah, örtüleri de koymayı unutmayayım. Onu da koyayım. Ah, Melekgül'ü de arayayım. Melekgül de bize katılsın. Melekgül'le çok eğleniriz. Alo Melekgül.
Efendim.
Şey, biz Chelsea ile birlikte pikniğe gideceğiz de sen de bize katılır mısın lütfen?
Tabii ki de tatiliyiz.
Ah, tamam o zaman piknik alanında görüşürüz.
Görüşürüz.
Hı, eşyaları koyduğuma göre Chelsea'nin yanına gidebilirim.
Sonra hadi, hadi ata arabaya.
Tamam, geliyorum. Anne, baba, ben gidiyorum.
Tamam, görüşürüz kızım.
Görüşürüz babacığım.
Tamam görüşürüz tuşu.
Hop.
Mehdi de sadece biliyorsun. Bitti.
Aa, çok güzel. Melekgül'le çok güzel eğleniriz. Hadi gidelim. Aa, baksana. Melekgül de gelmiş bile piknik alanına.
O saniye.
Hoş bulduk.
İşte sayıları da tidiniz.
Evet, getirdik. Onlara yardım eder misin bize yerleştirmemiz için lütfen?
Evet, tabii ki de. Siz oturun ama ya yesiyiz.
Tamam, seni çok özledik. İyi ki bizimle geldin.
Şimdi sa şimdi bu buraya otursun.
Ben de yanına oturayım. Hemen geliyorum.
Masaydı. Masaydı. Pipik masaya.
Şey,
Evet arkadaşlar, Melekgül, Chelsea ve Papatya ile birlikte pikniğe geldi. Ve şimdi onlar için piknik hazırlığını yapıyor. Bakın her şey için onlara yardımcı olacak. Ne yapıyorsun Melekgül şimdi?
Şimdi yaşı toyuyor papatyayı.
Oo, papatyanın yastığını koyuyorsun. Şezlongu da getirmiş. Başka neler getirdiler acaba onlar? Çok merak ettim. Arkadaşlar siz de neler koyduğunu merak ediyorsanız hemen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bakalım Melekgül onlar için nasıl bir piknik tasarlamış? Hmm, neler koyuyorsun Melekgül, anlat bakalım bana.
Buraya
Onlar neler?
pit pit masayası.
Hmm, bakın arabadan çıkıyor, bakalım neler neler varmış. Kahve koydu. Aa, okuma kitabı bile getirmiş. Kitapları koydu. Oo, süslü Chelsea ve papatya için ayna bile var. Bakalım bu da neymiş? Oo, sütler de var. Başka neler var? Aa, şarkı söylesinler diye bir de mikrofon. Evet, daha başka şeyler var mı içinde? <gasps> Cheesecake. Oo, pasta. Kurabiyeler de yapmışlar. Evet, ben hepsini piknikte birlikte yiyelim diye hazırladım. Ne kadar güzel şeyler hazırlamışsın sen. Evet, hepsini Melekgül'le birlikte düşündük. Ay, sabırsızlanıyorum şimdi piknikte yemek için. Ay, ben de çok sabırsızlandım biliyor musun? Bakalım daha neler neler var. Hii, cupcake'ler de çıktı. Bardaklar, sütler. Bütün ayrıntıları düşünmüşsünüz. Evet, çünkü ben piknik yapmayı çok seviyorum Chelsea ve Melekgül'le. Oyuncağımızı da koydum. Ee, şey, bir de neler vardı biliyor musun Melekgül? Evet, e, kruvasan vardı. Kruvasanı bulabildin mi Melekgül?
Evet.
O kruvasanı da koymuşsun. Bir de birkaç kitap daha olacaktı. Onlar da var mı? Herkes için bir kitap koydum. Evet, üç tane kitap koymuştum. Onları da koydun. Oh, bak şimdi bakayım her şey tamam mı? Hmm, evet, koyduğum her şey tamam. Chelsea, gelebilirsin artık.
Tamam.
Chelsea, bak bakalım beğendin mi piknik eşyalarını? Her şeyi koymuş muyum?
Toyu sos.
Hadi gel bakalım yiyelim birlikte.
Tamam. Dışarı nereye çizersiniz?
Aa, şey ben e, ben cheesecake istiyorum.
Sos sosu.
Aa, şey ben de pasta istiyorum. Peki Melekgül, sen ne yiyeceksin?
Tamam. Kurabiye.
Aa, tamam, hadi bakalım herkes yesin. Hı? Melekgül için kurabiye.
Benim için cheesecake, benim için de pasta.
Ay bak.
Hmm, Melek yiyor bile.
Sosis soruyu söyleye sahip.
Ay teşekkür ederim. Sizin için yaptım hepsini. Chelsea, bizim için şarkı söyler misin?
Ama daha ne yedi yedi tabii ki de.
Tamam o zaman yedikten sonra söyler misin bizim için şarkı?
Evet. Hapu yupuya hapu yupu yiyeyim neme yiyeyim neme. Yo içeri suyu.
Hmm. Hmm.
İçeri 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 içeri. Hapu yupuya puyu puya puyu puyu.
Hmm. Kahve de çok lezzetli.
İçeri içeri.
Hmm.
Bitirdin. Şimdi saati söyleyebiliriz. Oley!
Oley! Chelsea, Melek Chelsea bize şarkı söyleyecekmiş. Sen de ona eşlik et, tamam mı?
Pisi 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 pisi. Parti parti a aha aha. Tisi beş tisi beş yedi dove on on tisi beş tisi beş yedi dove iki vati wo o o o ve hat ve hat var. Sibe, tisibe, yeti, dove, ayayta, o, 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 sidi, sa, se.
Tamam, ben de söyleyeyim. Hayallerim vardı benim, başaracağım, hallederim. Sen de benim gibi iste yeter. Of. Gönlüm büyüktü, ben küçücüktüm. Çalıştım durmadan, aşka büründüm. İnandım, yılmadım, bazen üzüldüm. Hasta olsam da size mutlu göründüm.
Aynı ses.
Ah, tamam, hadi gel şimdi de kitap okuyalım mı? Ne dersin?
Evet.
Ama bize kitabı ama bize kitabı kim okuyacak? Melekgül, sen bize kitap okur musun?
Evet.
Ah, arkadaşlar Melekgül onlara kitap okuyacak. Siz de kanalımıza abone olmayı.
Yedi dolar veya yurtta da siz ya, ya.
Görüşürüz.